Şimdi ne diyor? Birinci parkurla arası birinci bayrağa kadar 10 metre. İkinci parkurda da birinci bayrağa kadar 10 metre diyor. Birinci parkurda her iki bayrak arası 6 metre. İkinci parkurda her iki bayrak arası 8 metre. Şimdi birinci parkurun birinci koşucu 65 metre koşmuş. Buradan başlamış, 65 metre koşmuş. Birinci koşucu. Şimdi 65 metreden koşucunun birinci bayrak arasındaki mesafesini çıkaracağım. 55 metre bulacağım. 55 metre birinci bayraktan sonraki mesafe. 55 metre. Şimdi 55 metre koşmuş. 55 metrede kaç bayrak vardır? 55'i bayraklar arasındaki mesafeye 6 metreye böleceğim. Şöyle bölelim. 6 metreye böleceğim. 9 bulacağım. Tamam mı? Kalan önemli değil. Kalan zaten 6'dan az. 1 kalıyor. O zaman bu ne demek? 9 tane aralık var demek. Aralık yani iki bayrak arası mesafe. Peki 9 tane aralık varsa kaç bayrak vardır? 9 artı 1, 10 bayrak vardır diyeceğiz. 10 bayrak vardır. Neden? Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Mesela birinci bayrakla başlıyorum. İkinci bayrak, üçüncü bayrak. Her aralık 6 metre. Bu bir örnek. Sorudan bağımsız bir örnek. Her aralık 6 metre. Şimdi toplam kaç metre var buradan buraya? Her aralık 6 metre ise 12 metre var. 12 metreyi aralığa böldüğüm zaman 2 buluyorum. Değil mi? 2 buluyorum. 2 benim aralık sayım. 2 tane aralığım var. 6 metrelik bir aralık, iki aralığım var. Ama bu aralıkların başında da sonunda da bayrak olduğu için 2 artı 1 eşittir 3 bayrak vardır diyorum. İki aralıkta 3 bayrak vardır. O zaman ben 9 tane aralık bulduysam 9 artı 1'den 10 bayrak vardır demem lazım. Bir eklemem lazım bayrak sayısını bulmam için.
İkincisinde de aynısını yapacağız. İkincisinde kaç metre koşmuş? 80 metre koşmuş. Önce 80'den koşucuyla birinci bayrak arasındaki mesafeyi çıkaracağım. 70 metre bulacağım. 70 metre. Başlangıç noktasından koştuğu yere kadar 80 metre koşmuştu. Birinci bayrağı çıkardım. Şu aralık 70 metre oldu. Birinci bayraktan itibaren 70 metre koşmuş oluyor. Peki koştuğu mesafeyi, 70 metrelik mesafeyi aralık mesafesine böleceğim. Bir aralık kaç metreydi? 8 metreydi. 70'i 8'e böleceğim. 8 kere 64. 6 metre kalıyor. Zaten 6 metre koştuğu zaman diğer bayrağa yetişemeyeceği için kalan önemli değil. O zaman 8 tane aralık var diyeceğim. 8 tane aralıkta kaç bayrak var? 8 artı 1'den 9 bayrak var diyeceğim. Ne demiştik? Birinci parkurda 10 bayrak vardı. 10 bayrak. Birinci bayrağım eksi 8 puan, ikinci bayrağım artı 3 puan. Topladım. Her iki bayrakta eksi 5 puan alır. İki bayrakta eksi 5 puan alırsa yine orantı kuracağım. 10 bayrakta kaç puan alır? Ne yapacağım? Burası 5 kat arttıysa burası da 5 kat artacak. Eksi 25 puan alır. Birinci parkurdan eksi 25 puan alıyor. İkinci parkurumda 9 bayrağım vardı. Şimdi ikinci parkurda birinci bayrak artı 4 puan, ikinci bayrak eksi 8 puan topladım. Eksi 4 puan yaptı. İkinci parkurda her iki bayrakta eksi 4 puan alırsa. Şimdi buraya 9 bayrakta demeyeceğim. Neden? 2 ile 4 arasında 4,5 fark var. Aslında buradan da hesaplarım ama böyle yapmak yerine 8 bayrak olarak hesaplamam daha doğru olur. 8 bayrakta diye hesaplamam. Çünkü her bayrakta aynı puanı almıyor. 8 bayrak sonra gelecek olan bayrakta eksi 4 puan almayacak. O yüzden 8 bayrağı orantı kurarak hesaplayacağım. 8 bayrakta kaç puan alır diyeceğim.
4 kat artmış. Burası da 4 kat artacak. Kaç puan alır? Eksi 16. Eksi 16 puan alır. 8 bayrak gitti. Eksi 16 puan aldı. Ama geriye kaç bayrak kaldı? Bir bayrak kaldı ikinci parkurda. Şimdi bir bayrak gitti, iki bayrak gitti. Üç bayrak, dört bayrak, beş, altı, yedi, sekiz bayrak. Sıradaki bayrağından kaç puan alacak? Artı 4 puan alacak. Yani o kalan bir bayraktan artı 4 puan alacak. O zaman ikinci parkurumdan kaç puan alır? Eksi 16 ile 4'ü topla. Eksi 12 puan alır diyeceğim. Bana ne soruyordu soruda? Koşucuların aldıkları puanların çarpımı. Birinci parkurdan eksi 25 puan almıştı. İkinci parkurdan da eksi 12 puan almıştı. Çarptım. Toplam 300 puan aldı.